Aa, alt alt alt. Burada var.
Peki reis. Nasıl dersen.
iki B. Mid var.
İki city var.
Karşı taraf hile açabilir amına koyayım. Bize şeymiş.
Atayım flash longa.
Kanka yetişmez o.
Kanka long rush ya. B yok. Aha şimdi.
Ben short girim. Short girsen.
Aa kanka. Ban yedireceğim bana ama. Geldi bu. Smoke.
Abi geç amına koyayım. Tek başıma short giriyorum amına.
Lower, lower, lower müşteri hizmetlerle görüşüyorum, odaklanamadım.
Oğlum buradaki öldü mü?
Yo. Bomba short'a kuruldu.
Long var.
Ses aldım ama long'dan mı?
Long long.
Sesler falan sana.
Flashlıyorum.
Kafanıza göre kanka yani short oynayın, long oynayın. Ben vururum, bakarım yoluma. B iki B.
Girelim.
Kanka rushlayalım ya, böyle olmuyor.
Mid var.
Atıyorum arka.
Görmüyorum.
Mid var bir tane.
Long girdik gel.
Gel istiyorsan yeşil.
Aga bir tane var.
Gel kapadım.
Varsa bir smoke, city'yi smokelayın.
Gel.
Buraya aldım.
Arabayı bombalasanıza
Ben de
Smoke yok.
varsa.
Ben... Sen istersen longa bak, arkaya ben bakayım.
iki A. iki A var site.
Deagle var bende.
kanka.
Varsa bir durum yapalım açık oturum.
Aga girin istiyorsanız.
Bitti, A K var.
Temiz burası şu an ama.
Kanka gelin de.
Bekle.
Abi ben ben öldüm ama.
Beraber oynayın, beraber oynayın.
Canım az.
Oyna.
Şu bombayı alın kanka.
İki short var.
Bir short, bir site.
İki short.
Girdik.
Başla kanka.
Smokelayın abi.
Long yok.
Arabaya bakalım.
Short var.
Aa, alt alt alt. Kutularda var, kutularda.
Bu kadar ya.
Eş.
Tamam ben de B'ye gidiyorum hadi.
Hızlı lower'a bak.
Bomba gel bomba.
Turuncu lower'a baksana.
Nereye gidiyorsun tek amına?
Şey katıl.
Oğlum bombayı bana vermişsiniz. Lower up.
Lower'a buradan bakacaksın da. Nereden bakacaksın amına?
Düşürürsen gireceğiz.
Ananı sikeyim vallahi görmedim adam.
Tamam gir. Gir gir. En fazla bir vardır.
Kapı tarafını smokladım.
Beş kişiyiz. Hadi lan.
Bekle.
Yürü yürü.
Bekle.
Koş.
Bakma.
Ya bir ben öldüm amına.
Körüm, körüm.
Biri daha vardı sanki. Kapı var.
Bombayı alıp vurur.
Bombayı kursanız mı?
Kanka bomba kim?
Tünel geldi. Hep tünel.
Window vardı.
Jump, window.
Kanka ben yedi sekiz gündür oyunda girmiyorum ha. Patlat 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 patlat. Sağa dikkat, sağa girmiştir.
Mora düştü.
Sağ var. Abi sikeceğim nasıl bir taş bu amına.
Çık üstüme mor.
Sağ dikkat.
Ben de çıkacağım.
<laughs> Amına koyayım, ne yapıyorsunuz?
Dur geç bana.
<laughs>
Kanka al şu sporu oynayın istiyorsanız.
Arka. İki.
Kanka bence de oynayın be.
Arka iki.
Oğlum arkaya niye iki kişi bakıyorsunuz amına?
Kanka oyna oyna sen.
Burada iki.
Lan adamlar long'dan geliyor, siz arka bakıyorsunuz hala.
Oğlum arkada iki kişi var ya.
Gir hadi.
Gel gel lan.
Kanka sik gibi önüme de flash atmasın o atan kimse amına, iki kez patladım ben onun yüzünden.
Benden bahsediyor.
Yapma oğlum sen de.
Gir gir gir, gir.
<laughs>
Temiz kanka. Hadi long var. Aa siktir git. Kanka geçti geçti gel mid yap.
Ya sikeceğim bombasını ya.
Yeşil short olabilir kanka.
Ne var?
Short var mı? Short geldi, short geldi.
Var var var. Abi çarpı.
İki mid.
Umut çık oradan oyna ya. Sağa gir. Sağında. Tam sağ. Hı. Aşağıya bak bakayım.
Solun geldi.
Kanka longa geç, A W P'yi al yürü kanka. Sevle.
Burada. Umut gelsene kanka, senin elin silah tutuyor bana.
Mid rushlamış. Güzel. Gelin beyler.
Öndeyiz beraber.
Lower ya da dark olabilir oğlum, dark.
Olur benim.
Mid.
Güzel.
Mid'de A W P var. Düş üstüne, düş üstüne.
Girme gir gir.
Onunu sikeyim. üç tane, üç tane, üç tane.
Üç dön be o zaman. Dön.
Gösterme kanka.
<coughs>
Short girsen mi?
Girsene be Umut.
Bu oyun hakkı B. Sen orada ses yap, biz B'ye giriyoruz.
City mi vardı sanki Gürko?
Girin B'ye beyler.
Evet tamam.
Cemil'se hiçbir şey atma.
Adam vurmak için uğraşsanız kanka. Deneyeceğiz. Tek tek sıkın kanka.
Oğlum bak oyunum kasıyor. Sağda var bir. Sağda var bir.
Abi şu kapıyı blok.
Tamam, oyun bizde.
Smoke ver, smoke ver.
Oğlum ayağımına. Mid'de, City'de, City'de.
Ananı sikeyim.
City'de biri. Diğeri short gelir muhtemelen. Açılma Mesut. Kanka biri City'de smoke çıkacak bak, ona göre oynayın.
İkisi de orada, ikisi de orada.
Bırakın ben kendimi yemediğim.
Yapma usta.
Oğlum geldin önümde duruyorsun lan.
Long dikkat.
Tamam yalan onlar. Longa sen...
Başkadan yok.
Ekran görüntüsünü P C'de nasıl alıyorduk?
Screen'e. on ikiye bas.
Oğlum sizin de kasıyor mu oyununuz?
Yok kanka.
Ping var kanka sizin herhalde.
Yo.
Benim fena kasıyor lan. Mitraş olabilir.
Aynen. Ben şu an iki yüz altmış ping sabit.
Dark. Kanka mid inmemiz lazım. Ulan gördüm de onu ya.
Senin ananı başını C T kaçtı.
Kanka hızlı B'ye gidersen alırsın. B boş.
Dikkat et, B olabilir ama.
Kanka ah be. Helal helal.
Eyvallah.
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 Eyvallah bir sana aga.
Parakopter. Sen bu Aries'i nereden tanıyorsun kral?
Ne?
Aries var ya. Sercan abiydi herhalde.
Tanımıyorum ki.
Ortak arkadaşsınız o yüzden.
Kanka sen neyi insanların profilini inceliyorsun?
Kanka ben ekliyorum herkese.
<laughs> Amına koyayım ya.
Öyle kardeş. Merak ediyorum ama.
<laughs> Vay amına koyayım.
Etmeyeyim mi kanka?
Geçti.
Boss gel geri. Ne yapıyorsun?
Niye geleyim ya? Ona gir gitsin ya.
Durun lan ace atsın.
Lan lowladım gel. Gel lowladım. Kaçtı. Beyler salsanız adam ace atsın amına.
Papa kopter papa.
Ben bilerek vurmadım.
Yok yok sıkıntı yok kanka ya.
Oğlum adam beni mi öldürseydi?
Ben bile geri çıktım amına.
Ben B'yi tek tutarım.
Kanka benim F P S niye uçuyor Allah aşkına? Sizin normal mi her şey ya?
F P S mi?
Normal.
Bir de
Bir rush gelebilir ha.
Sıkıntı yok.
oğlum A'yı kim koruyor? Allah mı koruyor A'yı?
O koruyorsa sorun yok.
Bir türlü
E, A kimse gitmemiş. A gelecek bunlar.
Aynen.
Ama ben ne yapayım?
B gitmiş gibiler. Mid girdi, mid girdi, mid girdi, mid girdi.
Abi mid. Betrel low.
Umut geri gel. O yüzden dedim.
He.
Mesut Güner'i bugün amına koyayım mouse çevirecek de adam vuracak da.
Kardeşim o benim laf yok.
Kanka girdi dedim.
Ne ara avuk çektiniz amına koyayım ben anlamıyorum ki.
Ya kanka bir şey söyleyeceğim. Hiç mi ping girmişse?
Kanka gram girmiyor amına koyayım.
Yok kanka istiyorsan
Allah çarpsın girmiyor ya. <laughs> Allah Allah.
Ne istiyorsun amına koyayım?
Oğlum benim niye uçuyor?
Neye yemin ederim? Girmiyor işte.
Allah Allah. Bana ne oldu?
<laughs> Bilmiyorum kanka, internetine bak.
Niye böyle oldu benim? Ya internetim düzgün birader ya.
abi B T kime?
Kapatıp açacağım.
B T kim?
Mesut seni atacağım bombanın amına koyayım Mesut.
Aptal, önümde bir anda durdun. Mala bak ya.
Ya şaka mı ya Allah'ım. Mid var, upper var, mid var, lower yani.
Short gelecek onlar. Short.
Yavaş oynayın. Göstermeyin.
Tünel var, lower.
Oğlum kasıyor oyunu.
Short girdi.
Site girdi.
B var hala tünel.
Kanka ben oynayamıyorum ya.
B bir girdi.
B. iki lan. Ananı sikim o da vurdu. B low.
Tamam kanka, bomba kuracak. Diğeri A'daydı değil mi?
Lan.
Güzel, bayağı low amına koyayım adam.
Kanka vuramadım, özür dilerim.
Sıkıntı yok. Kaç vurmuşum lan adama.
Kanka Windows'a bir güncelleme gelmiş. Yeniden başlatma gerekli diyor. O yapar mı sizce bunu ya?
Yapmaz kanka, bana da güncelleme gelmiş, ben de yapmadım.
Siktir git. Balkon.
Bomba bizde.
Tünel son tünel.
Güzel.
Durun lan A K'yi alayım. Oğlum hala kasıyor.
Oğlum çıktı.
Kafayı yiyeceğim ya.
Kanka sik gibi kapıda beklemeyin de moruk, ben de silah alayım da. Bak yerde silahım var, yine silah çekiyorum Mesut.
O Avgu çok seviyor kanka, o yüzden alıyor.
Ama o zaman kanka satsın amına, ben atayım ona. Neyse.
Boşver.
Zaten yenileceğiz ama.
Kanka bunu oyundan sonra bir mola alın. Ben bir kapatıp açacağım. Oğlum info yok mu short mort falan?
Yok görmedim. Lower var. K V P var. B girmiş.
Short var.
Başka yok Umut.
Oğlum ben shorttayım amına.
B destek.
Short başı. Short.
Gitme gitme Görko. Bence çok güzel. Diğeri A'da. Papakopter. Short'tan girdi adam A'saydı.
Onunla vuracağım. Siktir git.
Shift oyna. Oyna kanka, koş.
Flash'ım var.
Oğlum.
Kanka siktir git ya, manyak mısın amına?
Kanka oyun kasıyor oyun. Kur'an çarpsın oyun donuyor. Adam bir sağda belirliyor bir solda belirliyor lan. F P S'im yüz yirmi yüz otuz amına.
F P S.
İnanmıyor musunuz oğlum?
Öyle bırak yapayım.
Aa baksana yüz kırk F P S bak seke seke gidiyorsun, adım adım gidiyorsun amına.
Bakın kapat diyor insan.
Ya Mesut sen konuşma amına koyayım zaten.
Aynen. Dibindeki adamı vuramam bırakayım.
Ya siktir git Minecraft oyna oğlum dört kill'le. Sen F P S'ini onu biliyor musun
İki long var.
Bomba long.
acaba? Ben F P S falan diyorum ama onu da bilmiyorsundur sen.
Ona F P S diyorlar.
Ya ben F P S diyorum, ben Türkçe konuşuyorum.
Long üç.
F P S Türkçe mi oluyor?
Değil amına.
Ananla mı oluyor?
Aynen.
Yani bir kar long.
Amına koyayım.
Basket.
<laughs> Bunun kafasına sıkacak.
Sıkma sıkma oğlum yapma bak sekiz on. Oyunun oyunu siktir.
E, dikkat.
Bir dark up. Bir upper sağ var.
Mesut sen de haklısın oğlum. Düşman vuramayınca bizi vuruyorsun.
Short geçti.
Ya ananın amı ama böyle.
Shift geldi kanka sarı.
Short. Hay ay ay ay.
Ama iki tane.
Short'tan git oyna.
Üstün sen bilerek mi yapıyorsun aga? Sen niye duymuyorsun ki beni?
Longa koşsana.
Long neresi amına koyayım?
Şurası şurası.
Bekle önden gideyim. Ne oluyor amına koyayım?
Short muhtemel.
Bomba bende. Bomba long beyler.
Short girdi.
Long'a koşsanıza. Silah da var orada.
Ananı sikeyim.
Bir goose, bir site. Çok güzel site'da. Çok iyi. Trolleme de alalım oğlum şu oyunu. Video çıksın ya.
Oğlum F P S girmese oynayacağım da. F P S pardon.
O drop. <laughs> Drop kanka.
Yok Jennifer Lopez amına koyayım.
Kesin B'ye gelecekler ama. Kanka biraz siklemeyin,
Anladım Mesut'cum. Böyle pratik
Ya kanka.
biraz sikleyip oyun oynasanız.
zekana, espriye değil de adam vurmaya oynasana.
Ya kanka tamam. Bak konuşmayı bırakalım. Dinlemek istemiyorsan sustur. Boş ver.
Bana koyayım A giden yok şimdi ya.
Bak malı görüyor musun? Beni vuruyor. Beyni yok ki, adam vuramıyor, beni vuruyor amına.
Ananı sikim iki tane yok. Bak, bakma bakma bas.
Ya mid de var. Hızlı dön. A dön. B dön.
Orada da vardı. Adam vurdu amına koyayım.
Hepsi B, hepsi B.
Aha.
Oğlum oyun kasıyor, sikeceğim ya.
Adam orada.
Papa Kopter bir de gül atar mısın?
Attım Niggle ama kime gitti bilmiyorum.
Aldım aldım.
Biz yırttığımız oyuna bak, adamlar taşak geçer gibi oyun oynuyor amına koyayım.
Kanka benim vallahi ister inan ister inanmayın. F P S giriyor diye. F P S pardon. Oynayamıyorum. Ya yoksa daha farklı oynardım.
B boş.
Mid girme ihtimali yüksek.
Short giriyor.
Çok duruyor.
Umut A gitsene. A side'e girdiler.
Yeşil dur, ses verme.
Umut City'den oyna.
Aynen amına koyayım. Üç kişi beni bekliyordu.
Çöz bombayı sen.
Rampa.
Sen çöz, ben alayım onu. Helal lan.
Neden şeyin yok Umut?
Çözdüm ki.
Adamlar harbi basitti bu arada yani ha.
Bizim takım eşek amına koyayım.
Ne?
Bizim takımda eşek gibiler.
Ne yaparsın?
B'yi aldım ben. üç A gidin, biriniz kalsın. Görmedim Dark. Yakacağım ben Gürko.
Var.
Oğlum B mi?
B B B B. Çoğu yandı zaten. Tamam, sakin ol.
Tamam mid döner onlar. Döner onlar döner.
Site.
Abi low.
Site'da.
Dön abi dön dön. Abi mal mısınız siz ya?
Ya bu mal mı oğlum bu Mesut ya?
Abi gitsene dön amına koyayım ya.
Ya Umut boş ver Umut.
Dön sen girdi sikimsin oynatacağım ya. Burada.
Lan sus sen de, diğerlerine konuş, bana konuşma amına.
Ben sana mı diyorum amına koyayım? Sen üzerine alıyorsan seni sikerim o zaman, anladın?
Senin ben amına koy. Baksana Mesut oğlum beni tarayıp duruyor orospu çocuğu.
Sana mı diyorum amına koyayım ya?
Oğlum yapma ya Umut.
Atalım mı şunu Soner lütfen ya.
Yok yok, bir silah atar mısın Soner?
A W P'yi ha. Attım silah olmayan var.
Kimin oyunu berabere bitsin bari.
<laughs> Mal mı?
B boş.
Mavi.
Oo açtım oğlum bu.
Abi.
Girdi long.
Girdi long girdi. Bir tane daha var. Mesut bir tane daha.
Aferin lan aptal Mesut.
On kaldı.
Oyunu aldı.
Yarram yerde yatıyorsun.
Oynamadı. Oynamadı oynamadı oyunu aldı orospu çocuğu.
Ya sonuncu top mid'de canı çok az.
Abi beraber oynayın bekleyin ya.
Top mid neresi amına koyayım?
Mesut o bombayı nereye attın sen kanki?
Dur bir dakika kanka. Short'a bak Umut. Sağına.
Bir oynuyor.
Sağ.
Bir oynuyor be.
Görüşürüz beyler.
Hırrıyım. <laughs>